Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda çok müsait olduğum için birebir size hem kendimi hem de Damla Su'yu biraz daha anlatmak istiyorum. Damla Su şu anda okulda. Ben de evi toparladım, temizledim. Ondan sonra saat daha 11.30. Birazdan Damla Su'yu almaya gitmeden bugünkü videomu hazırlamadan önce bir giriş yapayım istedim. Dünkü şükür sebeplerini az çok anlamışsınızdır. Yani küçücük bir ihtiyaç olan bir tuvalet ihtiyacını bile yapıldıktan sonra şükretmemiz gerektiğini daha iyi anlamış olursunuz belki de. Ya bazen şey var, ben de öyleydim. Mesela Damla Su oluncaya kadar hayatımda küçücük sebeplerle bu kadar çok mutlu olabileceğimi tahmin etmezdim. Bir kaşık tutmak, ondan sonra bir çatal tutmak, bir çiğnemek, yani biz çiğneme özelliğini bile 4 yaşına kadar neredeyse yoktu, bilmiyordu. Hep sıvı vermek zorunda kalıyorduk. Bu da şey yutmadığı için değil ama çocuk çiğneyemiyordu. Ondan sonra yani nasıl diyeyim size, biz Damla Su'dan sonra her şeyi daha iyi öğrendik. Daha iyi yani şükürsüz değildik ama şöyle bir şey, özel bir çocuğunuz olduğunda her şeyin daha iyi farkına varıyorsunuz. Özellikle böyle çok mutsuz olanlar mesela evde bir tane eşyası yok. İşte koltuk takımı var ama ben bunun rengini beğenmedim. İşte farklı alayım. İşte şöyle alınmadığında mutsuz olan insanlar için söylüyorum özellikle. Her şey çok boş. Gelip geçici, dünya hali her şey. Sağlık en önemlisi şey. İlk önceliğimiz sağlık. Ondan sonra da para da olmazsa olmazımız ama ikinci planda tutmaya çalışın. Mutlu olun. Paylaşın. Paylaştıkça kazanırsınız. Birken mesela ikinciyi verdiğinizde size o bir bir daha gelir. Ben şimdi size bugünkü videoda Damla Su'yu ben kaç sene oldu? 2020'de aktif çalışma hayatımı durdurdum. 19 yıl özel bir sektörde çalışıyordum. Gıda sektöründe. Hem de hem iyi bir parayla hem de konum olarak iyi bir yerdeydim. Ama bazı işte beklenmedik sebepler gerçekleşti. Arka arkaya ilk bileğimi kırdım iş yerinde. Ondan sonra Damla Suyun büyük bir beyin ameliyatı gerçekleşti. Ondan sonra ayaklarından ameliyat oldu. O arada annem vefat etti.
O arada ablam 13 yıldır boşandığı eşiyle barıştı. Ve hayatımız tamamen bir anda çok değişti. Yani her saniye, her dakika hayatın nereye gideceğini kestiremediğimizi daha iyi anlamış olduk. 1,5 yıl öncesine kadar da babamı kaybettim. Biz Damla Su doğduktan sonra hep bir arada yaşıyorduk. Çünkü ben çalışıyordum. Gece ve gündüz iki vardiya çalıştığım için bir vardiyasında mesela gecedeyken çocuğum hani işte yatağından kaldırayım da anneme götüreyim, öyle yapmadık. Biraz annemde kaldık, biraz bende kaldık. O şekilde hiç ayrılmadık. Öyle işte çalışma hayatım bittikten sonra 2020'den beri Damla Su'yla daha iyi ilgilenmeye başladım. Biz doğduğunda Damla Su'nun özel bir çocuk olduğunu farkında değildik. 1,5-2 yaşında fark ettik. Ben böyle olacağını bilseydim belki doğduğunda bırakabilirdim ama şöyle, ben kadere de inanıyorum. Nasip. Nasipte ne varsa o. 3 senedir yoğun bir şekilde Damla Su'yla ilgilendim. Yani hayatımın akışı yan tarafta. Tabii ki hayatın akışını da devam ettirdim ama Damla Su'ya daha çok ağırlık vermeye başladım. Bireyseldir, aktivitedir, fiziktir, bilmem nedir, her şeyine koşturdum. Bunu çevremdeki insanlar da çok iyi biliyor. Benim konu komşum da çok iyi biliyor. Çok özveride bulundun demişlerdi bireysel hocalarımız da. Ben size 3 senede Damla Su'nun gelişimini çektiğim videolarda da göstereceğim birazdan. Bir bakın. Çok çok ilgilendim. Babası olsun, ben olayım. Ve Damla Su'nun en büyük avantajı şöyle bir şey var. Maddiyattan ziyade kötü anne baba var demiyorum. İlgisiz anne baba var. Ama ilgili bir anne babaya denk geldi. Biz bu beyin ameliyatından sonra özellikle doktorumuz yeni yerler, yeni insanlar, ondan sonra böyle bu şekilde beyin kendini açacak demişti. Biz beyin ameliyatının o senesinde bir firma, ekstra bir ek iş kazancı, zayıflama firmasında çalışıyorduk. Eşimle karı koca. Antalya'ya, iki kere Antalya'ya gitmiştik. Damla Su Allah'tan çok gezmeyi seven, mutlu olmayı seven, yolculukta hiç sıkıntı yaratmayan bir çocuk olduğu için biz de mutlu oluyorduk. İki kere Antalya'ya gittik. Ondan sonra hiç Artvin'e gitmemiştik. 9 yıldır evliyim, Artvin'e gittik. Yani Damla Su belki bunlar da çok geliştirdi. Fizik tedavilere çok yoğunlaştık. Yani sözün kısası, hayat kısa, mutlu olun, anı yaşayın. Sevdiklerinizi hiçbir zaman üzmeyin. Anne babanızın kıymetini bilin.
Öyle şükretmesini, özellikle şükretmesini de bizi izlerken binlerce kere şükredin. Bir nefes alıyor olmamız bile bir şükür sebebi. Ondan sonra bir yemek yerken bir çiğnemek bile bir şükür sebebi. Bir adım atmak bir şükür sebebi. Hepsini biz bu anları yaşadığımız için binlerce kere şükrediyoruz. Bizi izlerken keyifli izlerseniz sevinirim. Arkadan şimdi videoları yayınlayacağım. Daha sonra kapanışı da Damla Su'yu okuldan alınca yaparız. İzledikten sonra beğen butonuna basarsanız, yorumlara da kalp bırakırsanız bizi desteklemiş olursunuz. Böyle arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu şekilde olsun. Kendinize iyi bakın. Kapanışı daha Damla Su'yla yapacağız.
Ne?
Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Damlasu'nun günlük bacaklarına D vitamini güneş alma saati. Genelde internetten araştırdığımda 2 ile 6 arası en uygun saatmiş. Bu şekilde kafa tarafını serin bir yerde tutup bacaklarını güneşe tutuyoruz. Böyle bir 15-20 dakika tuttuktan sonra içeriye aldığımda kantron yağı, genelde buradaki insanlar daha iyi bilir. Dağdan böyle toplanan bir otun içine zeytinyağı koyup neredeyse bir 6 ay bir sene bekletip o yağ işte damarların gelişimi için, işte bacak ağrıları için, herhangi bir yarada, her şeyde iyi gelen bir şey. Böyle günlük sürüyoruz. Bu şekilde Damlasu D vitaminini doğal yollarla almış oluyor. Arka balkonumuz. Damlasu, merhaba demek ister misin? Damlasu. Damlasu. Damlasu, oyun zaman değil annem. Çok sıcak. İzmir bayağı bir yanıyor. Neredeyse dün filan. Tabii totalde hani 32-33 gösteriyor internette filan ama güneş 40 dereceye yakın. Sıcak bayağı.
Yani Damlasu'nun bacaklarının kas gelişimi için D vitamini çok ihtiyacı var. Kış döneminde damla kullanıyoruz ama yaz dönemindeki güneşi de değerlendirmek istedik. Günlük bu şekilde rutin dışarı çıkartıp güneşten alsın vitaminini inşallah. Böyle bir aktivite. Değil mi Damlasu? Tekrardan merhaba. Bir 15 dakika ayaklarını güneşlendirdikten sonra evin içine girdik. Şimdi Damlasu'nun bacaklarına kantaron yağı sürme zamanı. İnşallah faydasını görürüz. Her şey Allah'tan. Biz yapalım her şeyi. Takdir Allah'tan. Böyle bir şey. Böyle rengi koyu. Tabi devamlı kullandığımız için bitti bu şekilde. Çok az koyuyoruz. Elimizin avucumuzun içinde. Bacak kısmına şöyle yediriyoruz. Hem masaj yapıyoruz. Damlasu'nun da bu çok hoşuna gidiyor normalde. Damlasu beyin ameliyatından sonra aşil tendon yani kas uzatma ameliyatı şu bacağının arkasından olmuştu. Oradaki kasların yani çocuk büyürken, vücudu büyürken yürümediği için kasları içeride kısa kaldığı için Ege Üniversitesi'nde ameliyat olmuştu. Damlasu şu şekilde ayak ucuna basıyordu. Şimdi çok şükür Rabbime tam basıyor. Yürümesi daha iyi. Mesela havalar gündüz çok sıcak ama akşamüstü 7'de 8'de güneş battıktan sonra bir saat boyunca neredeyse etrafta böyle 1 kilometre 2 kilometre yakın yürütüyoruz. Gayet daha iyi. Eskiden tabii bu rahatsızlığı geçirenler, çocuğu yürüyemeyen anne babalar daha iyi bilir. AFO diye bir alet vardı. Onu takıyordu. Şu dizine kadar. Allah'a şükür ondan da artık kurtulduk. Bu şekilde dümdüz basabiliyor çünkü. O AFO dediğimiz alet bu bacağının dümdüz basmasını sağlıyor. Damlasu bacaklarına yapılan masajla çok rahatlıyor. Ve bu yağın da çok çok faydası var. Genelde eski insanlar daha iyi bilir köy yerlerinde. Biz de ninemizden, annemizden öğrendik. Yani kendinizi siz de temin etmek isterseniz Nasıl yapıldığını az önce tarif etmiştim. Kantron ot var. Bunu isterseniz aktarcılardan da bulabilirsiniz belki. Kantron otu böyle 1 litrelik şişeye doldurun. Zeytinyağı katın yarısına kadar, tamamen değil. Ondan sonra ister güneşte ister gölgede. Yani iki şekilde. Biri güneşte bekletilen ayağa ya da bacağa işte sürülen, bir de gölgede bekletilen içilen diye biliyorum. Tam net bilmediğim için size hani bu konuda daha sonra bir bilgi verebilirim. Damlasu bu şekilde rahatladı. Bacaklarını görün. Damlasu masajı o kadar seviyor ki. İnşallah yürüdüğü günleri de görürüz. Bu videoları izlerken bize anı kalır. Her şey yoluna girer bakalım. Tekrardan görüşmek üzere. Kantron yağlı ovma işlemi bittikten sonra yürüyüşe başladık. Şimdi çok sıcak, dışarıda yürüyemediğimiz için evde 2 saat arayla 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika, yani Damlasu'nun ruh haline bakıyor. Bu şekilde bakın ayak kısımları dümdüz basıyor. Damlasu 2 yıl öncesine kadar asla düz basamıyordu. Ucuyla basıyordu. Çok şükür Rabbime ameliyatımız hani sonucunu güzel aldık. Bu şekilde Damlasu'nun. Bu da Avustralya'dan gelen oyuncağı Damlasu'nun, dayımız var. Burada da bu şekilde koala. Damlasu bu şekilde yürümeyi çok seviyor. Ev ortamında bu şekilde. Ne kadar yürütürsek o şekilde kaslarının gelişeceğine inanıyoruz. Allah'ın takdiri tabi. Ne zaman izin verirse nasip. Pencere kenarında yürüyüşünü böyle yapıyor. Damlasu. Damlasu. Seni izleyenlere merhaba demek ister misin? Ha? Beni izlerken abone olur musunuz de. Hep izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz de. Evet, bakışlarına kurban olurum senin. Damlasu. <laughs> Gündüz evin içerisinde gözlüğü takmıyor. Çünkü biz göz doktoruna da sorduğumuzda yakın mesafeyi görebildiği için evde takmasa da olur demişti. Ama dışarıda dışarı çıktığımızda mutlaka gözlüğünü takıyor. Böyle de mutlu çünkü. <laughs> Damlasu, gözlerini niye belertiyorsun annem? <laughs> Sevimli mi olmaya çalışıyorsun? Evet. Böyle ağır adımlarla bu şekilde yürüyor.
İnşallah Damla Su'nun tamamen böyle özgürce kendisinin koştuğu, yürüdüğü günleri de videosunu çekip size paylaşmayı nasip eder Rabbim. Biz inanıyoruz. Çünkü çok büyük aşamalar kat ettik. Bu en güzel günlerimiz en azından. Her şey yoluna girecek nasip olursa. İzlediğinizde ücretsiz abone olursanız sevinirim de Damla Su. Tekrardan kendinize iyi bakın. Evet. Görüşürüz. Ablalar, abiler görüşürüz de. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzunca bir süredir kanalımıza video yükleyemiyorduk. Aralara çok şeyler girdi. Babam vefat etti. O arada Damla Su kendini geliştirmeye çalışıyor. Şu anda fizik tedavide. Bizim devlet tarafından verilen 2 aylık hakkımızın bir ayını neredeyse tamamlamış olduk. Damla Su 5-10 dakika önceden geliyor. Burada oyuncak oynuyor. Damla Su bayağı bir gelişti çok şükür. Daha da iyiye doğru gidiyor. Ara ara artık videolar yüklemeye devam edeceğiz. Bu odamız, fizik tedavi odamız. 1-2 dakika sonra fizik hocamız gelecek. Damla Su'ya fizik gösterecek. Değil mi Damla Su? Hı? Evet. Gayet mutlu Damla Su. Burayı kreş olarak görüyor sanki. Tak tuk tak oynuyor. <laughs> Damla Su.
Düşme.
Ne yapacaksın?
Düşme.
Ne yazacaksın?
Düşme. Tamam mı? Hayır, bırakma kendini. Bırakma, bırakma. Bırakma.
Doktora şöyle bir göster bakalım.
Aa, aa düşüyorsun.
Anlar mı ama o?
Hayır, elleri bırakma. Hayır.
Ama o yine gelir ya.
Düşme sakın.
Ondan mı oluyor?
Ne oldu, sıkıldın mı? Sıkıldın mı? Tamam, dur bekle.
Bir doktora göster bakalım ne diyecek.
Bekle.
Ya bayağı bir şey olmuş.
Bekle.
Allah Allah.
Hadi gel.
Bir doktora göster bakalım yeni gelir o.
Gel. Hadi otur. Aç bacaklarını.
Aferin Damla Su'ya.
Hadi bas ayaklarının üstüne. Aferin.
Güzel yapıyor Damla Su.
Hı.
Aferin Damla Su'ya.
Diz basıyor bak. Geçen sene böyle hareket yapılıyordu bir dilek tuttan.
Hı hı.
Yani böyle sağ sol yapılırken ayağını tamamen böyle düz basmıyordu.
He, şey.
Biraz daha iyi.
Evet. İçe dönük müydü şöyle? Onu mu demek istediniz?
Aynen.
He.
Tamamen hani düz basıyor.
Hı hı, evet. Aa, Sultan gelmiş.
Sultan geldi.
Aa.
En iyi arkadaşı.
Evet. <laughs>
<laughs>
Birbirlerini görüyorlar eminim.
Aferin Damlasu ya. Aferin.
Hadi biraz öne gidelim. Hadi.
Evet. Damlasu Legolarla oynamaya çalışıyor. Legoları öğrenmeye çalışıyor. Damlasu, Lego nasıl bir şey annem? Evet, oradan çıkartabilirse. <laughs> Ama hala sınıfı keşfetmeye çalışıyor. Burası nasıl bir ortam? Nasıl bir yere düştüm diyor. Damlasu. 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 Damlasu, bakar mısın annem? Şşt. Damlasu. Damlasu. Nereye geldik annem biz? Ha? Nereye geldik biz? Değişik bir ortam diyor. Evet. Ama ben mutluyum diyor. Burası güzel bir ortam. Değil mi Damlasu? Damlasu. <laughs> Damlasu. Gözlüğünü düzeltir misin annem? Damlasu. Hadi gözlüğünü düzelt annem. Kızım. Şşt. Gözlüğünü düzeltir misin Damlasu? O sadece şu anda ilginç gelen Legolarla oynamaya çalışıyor. Böyle ilginç şeyler görmedim diyor. Sanki evde oyuncak yok. <laughs>
Çöz çöz. Baştan başlıyoruz. Sar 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 makara.
Oh.
Çöz çöz. Neydi kız söylesene.
Şey, bak.
Damlasu.
Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Maşallah. Maşallah.
Çekme. Dik dur, dik.
Zeynep arkamı çekirken fark et.
Merhaba canım, nasılsın? Oynuyor musun sen? Aferin sana. Eğlenmene bak.
Doldur içine.
İçine at Damlasu.
Al.
Aferin. Hadi kızım içine atacaksın, içine.
Buraya, buraya.
İçine at annem.
Buraya atacaksın.
Hadi kutunun içine göster muhterem.
Al. Aferin. Al.
Hadi bir tane daha.
Al. Al. At içine.
İçine at annem.
Hadi yapıyorsun.
Hadi kızım. Hadi.
Kaldır.
Haydi. Şimdi video çekiyoruz diye Nazlı çekiyor kendini. Ha? Hayır hayır gel. Hayır koymayacağım ben bir yere. Kendime çekiyorum. Hadi gez. Hadi gez gez. Hadi.
Otur ben de yere. Ben de geleyim.
<laughs> Kalkamaz ki. <laughs> Kaldırma kaldırma. Kaldırma. <laughs>
Telefonun yerine ben varım.
Dur düşürürsünüz.
Mendil, mendil. Mendil. Koş bakalım. Koş bakalım.
Düşürsün ama.
Hadi hadi hadi. Hadi otur bakayım.
Hadi. Asladı.
Ustam ölmüş satarım. Alacağına vereceğine. Üç kaşık ayran yarın sabah ayran. Üç kaşık ayran yarın sabah ayran. Üç kaşık ayran yarın sabah ayran. Açıl açıl açıl. Açıl açıl açıl. Nisan birazcık daha açın. Ben de koyayım ya. Bana hiç koyma. Ben satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Alacağına vereceğine. Üç kaşık ayran yarın sabah ayran. Üç kaşık ayran yarın sabah ayran. Üç kaşık ayran yarın sabah ayran. Ya satarım, ya satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Alacağına vereceğine. Üç kaşık ayran yarın sabah ayran. Üç kaşık ayran yarın sabah ayran.
Evet arkadaşlar. Şu anda Damla Su'nun yürüme denemeleri yapıyoruz. Babasının cebinden tutarak bağımsız yürüme çalışmaları.
Önüne bak kızım, önüne. Aferin.
Gel.
Gayet iyi. Şu anda.
Gel gel.
Evet. Adımları güzel. Tek sıkıntısı cesaretinin gelmesi. Evet, bu şekilde de bağımsız yürüme çalışmaları yine. İçtiği ilaçların inşallah faydasını görecek Damlasu. Tek elle yürümesi gayet iyi. Gayet de mutlu. Evet. Damlasu. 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 Heh. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Maşallah maşallah.
Bak geliyor, geliyor.
Gel bana Damlasu. Gel gel gel.
Kim yakalarsa.
<laughs>
Hiç acele etmiyor, düşerim diye korkmuyor. Maşallah kendi.